Revit'taşlar. Bizim şuradaki nested family'mizi ana family'ye align edeceğiz. Şu duvar boşluğuna gelecek şekilde. Bizim daha önce sweep ile oluşturduğumuz kanat family'sini şu nested family yerleştirdikten sonra sileceğiz ve çıkaracağız bu çalışmamızdan. Şimdi ana family'ye geçtik ve orada bizim duvar açıklığının şu aksını, yeşil aksa bunu align edeceğiz. Align tool'umuzu aldık. Şu yeşil hattımızı seçtik. Referans plane'imizi şuradaki şeye align ettik bunu. Daha sonra şuradaki hinge noktamızın bulunduğu referans plane'i seçtik ve şu nested family'nin şeyine getirdik. Alignment paneline getirdik, plane'ine getirdik ve buraya lock ettik biz şu nested family'mizi. Şimdi yakından bakıyoruz. Başlangıç yeri doğru, köşesi doğru. Artık şu eski family'mizi silebiliriz. Şu camı sildik. Şuradaki camı sildik. Profilimizi sildik. Şu sweep'imizi sildik. Tamamdır. Ne kadar basit bir pencere desek de pek çok aşaması olan zor bir süreç. Aslında bunu öğrendikten sonra daha karmaşıklarını aynı prensipte çalışmanız mümkündür. Şimdi ana family seviyesinde bunun açısını associate edebilmemiz gerekir. Her seferinde şunu seçip buradan açı vermektense Associate Family ile biz bu family içinde o işlemi yaptırabiliriz. Mesela şunu seçtik ya, Associate Family'yi nasıl oluşturacağız? Kanat family açısı sınırlama yanındaki yere gelip yeni bir Associate Family parameter yaratırsak, kanat family açısı dedik, instance dedik, graphics altında bunu toplayalım ve OK dedik. Şimdi bizim şunu seçmeden şuradan ona müdahale etmemiz mümkün olacaktır. Main family seviyesinden mesela 45 derece yerine 60 derecelik bir açı veya 30 derecelik bir açı.
Veya 3 derecelik bir açı diyelim. 3 derece dediğimizde 15 derecede takılıp kalıyor zavallı. 45 dereceye ayarlayıp bıraktık şimdi. Apply OK deyip buradan çıktık. Şimdi burada ne yapabiliriz? Biz şurada Masking Region içinde profilimizi, kanat profilimizi oluşturabiliriz. Onun için şu family'mizi seçtik bir. Başka da bir şeye ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Belki bunu 90 dereceye çevirip daha rahat çalışmamız da mümkündür. Veya 0 deneyelim bakalım. Bize <laughs> sıfıra müsaade etmedi. Çünkü oraya bir formül koymuştuk. 90 yapalım bunu. OK dedik. Bunun bir avantajı belki sol sağ ön arka görünüşlerde daha rahat çalışabiliriz. Bir sonraki videoda profil oluşturmaya geçiyoruz. Revit taşlar.